Merhaba, TÜBİTAK Matematik Olimpiyatları iki bin yirmi beş bilim sınavında sorulan bir soruyla karşınızdayım. Soruyu okuyorum. otuz üç öğrencinin katıldığı bir satranç turnuvasında her öğrenci ikilisi arasında tam olarak bir maç yapılmıştır. Her maçta kazanana bir, kaybedene sıfır, berabere kalanların her birine bir bölü iki puan veriliyorsa, turnuvada tam olarak yedi puan toplayan öğrenci sayısı en fazla kaç olabilir diye sorulmuş. Burada en fazla kaç olabilirin altını çizelim. Bu sorunun çözümünü TÜBİTAK açıklamış. Cevabı on beş olarak bulmuşlar. Herhangi bir itiraz veya sorunun yanlış olduğu ile ilgili bir ibare belirtilmemiş. Cevabı okuyorum. Turnuvada yedi puan toplayan öğrenci sayısı n olsun. Bu n öğrenci kendi aralarında n çarpı n eksi bir bölü iki maç yaptığına ve her maçta toplam bir puan dağıtıldığına göre n çarpı n eksi bir bölü iki küçük eşit yedi n ve buradan n küçük eşit on beş elde edilir demiş. N eşittir on beş durumu mümkündür demiş. Öğrencileri on beş ve on sekiz öğrenciden oluşan iki gruba ayıralım. on beş kişilik gruptaki her öğrenci kendisiyle aynı grupta olan tüm öğrencilerle berabere kalıp kalan tüm maçları kaybederse bu on beş kişinin tamamı yedi puan toplamış olur demiş. Şöyle mantıklı bir yanı var aslında. Bu tarz sorularda ilave bir koşul daha verilir ve e, bu yedi puan toplayan öğrencilerin kendi arasında maç yaptığını bizim değerlendirmemiz istenir. Burada öyle bir koşul verilmemiş. Ayrıca genelde bu tarz sorularda e, beraberlik burada bir bölü iki puan veriyor. Maç kazanana bir puan veriyor. E, yedi puan da ortalamanın altında bir puan olacağı için en yüksek rakamı genelde berabere kalınan maçlarla bulunur. Ama e, bu yedi puan toplayan öğrenciler sadece kendi aralarında berabere kalıp diğer maçlarda hepsinde mağlup olacağıyla ilgili, yani bunu kesin olacağıyla ilgili bir koşul Yok. Ben farklı bir şekilde çözdüm. Daha yüksek, en fazla kaç öğrenci olabilir'i bulabildim. Bu soruyu aynı zamanda ChatGPT'ye sordum. ChatGPT ilk başta yetmiş beş dedi, yedi dedi, birçok hata yaptı. Uzun uzadıya bütün hatalarını düzelttikten sonra ancak benim söylediğim sonucu bulabildi. Aynı soruyu Gemini A I'ye sordum. O da başta hata yaptı. Birkaç değişiklik yaptıktan sonra o daha net bir şekilde doğruyu bulabildi. Ama sonuçta e, cevap on beş değil. Bu seçeneklerin hiçbiri değil. Daha yüksek bir sayı. Şimdi size onu göstereceğim. Evet, sorunun çözümüne geçelim. yedi puan toplayan öğrencilere biz ilk önce x diyelim. X'i unutmayalım. Bunlar yedi puan toplayan öğrenciler. Bu turnuvada toplam kaç maç yapılmıştır? otuz üç öğrenci, otuz üç öğrenci her biri otuz iki maç yapmıştır. Doğru mu? otuz üç çarpı otuz iki yaptım. Bunu az önce cevapta gösterildiği gibi n çarpı n eksi bir bölü x şeklinde de yapabilirsiniz. Ben mantığını anlatıyorum. Tabi bu maç yapan öğrenciler iki kişi arasında yapıldığı için bölü iki diyorum. Çünkü bir öğrenci diğer öğrenciyle yapıyor. Aynı maç bir kere yapılıyor iki öğrenci arasında. İkinci kez yapılmıyor. Bu da bize beş yüz yirmi sekiz rakamını verir. Buradan biz beş yüz yirmi sekiz maç yapıldığını görüyoruz. Peki bu beş yüz yirmi sekiz maçta toplam kaç puan kazanılmıştır? E, maçta eğer kazanan kaybeden şeklinde olursa bu ne olacaktır? bire bir taraf bir puan, diğer taraf sıfır puan alacaktı. Eğer berabere biterse bir bölü ikiye bir bölü iki olur. Her türlü bunları toplayalım. Her maçta bir puan kazanılıyor. O zaman beş yüz yirmi sekiz maçta toplam beş yüz yirmi sekiz puan toplanılacaktır. Biz yedi puan toplayan öğrencilere x demiştik. Ee, öğrenci sayısıyla topladıkları puanları çarpıp birbiriyle toplarsak beş yüz yirmi sekiz puanı bulacağız. O zaman şöyle diyelim. yedi çarpı x yedi puan toplayan X öğrenci artı toplamda otuz üç öğrenci varmış. Bunlar kaç puan topladılar? Geri kalanları yedi puan toplayanlar haricinde. Buna da n diyelim. N çarpı otuz üç eksi x diyelim. Bunların toplamı bize kaçı verecek? beş yüz yirmi sekiz. Ve aynı zamanda bir öğrenci, yani yedi puan toplayanların dışındaki öğrenciler en fazla kaç puan toplayabilirler? otuz iki maç yaptıklarına göre otuz iki, en fazla otuz iki puan toplayabilirler. Demek ki n otuz ikiden küçük ya da otuz ikiye eşit. Şimdi burada n'i sadeleştirmeye çalışalım. Ee, n'i bir tarafta bırakmaya çalışacağım. N çarpı otuz üç eksi x dedim. beş yüz yirmi sekizden yedi x çıkaracağım. beş yüz yirmi sekiz eksi yedi x. Ee, şimdi n'i bu tarafta bıraktık. beş yüz yirmi sekiz eksi yedi x bölü otuz üç eksi x oldu. Şimdi bizim n'imiz otuz ikiden küçük ya da eşitti. O zaman şöyle diyebilir miyiz? Bu ifade otuz ikiden küçük ya da eşittir. Şimdi bunu temize çekelim. Buraya tekrar yazalım. beş yüz yirmi sekiz eksi yedi x bölü otuz üç eksi x küçük eşit otuz iki dedik. İki tarafı da otuz üç eksi x ile çarpabiliriz. Burayı da otuz üç eksi x ile çarpalım. Bunlar birbiriyle sadeleşecek. Ne oldu? beş yüz yirmi sekiz eksi yedi x küçük eşit otuz iki çarpı otuz üç eksi x. Şimdi bunları çarpalım böyle. Ne oldu? beş yüz yirmi sekiz eksi yedi x küçük eşit otuz iki çarpı otuz üç. Bu da bin elli altı yapacaktır.
eksi otuz iki x. Şimdi x'leri sol tarafta, sayıları sağ tarafta toplayalım. otuz iki x'i sol tarafa aldım. Artı olarak geçti. otuz iki x eksi yedi x küçük eşit bin elli altı eksi beş yüz yirmi sekiz. otuz iki x'ten yedi x'e çıkardım. yirmi beş x küçük eşit bin elli altıdan beş yüz yirmi sekiz çıkardım. Yine beş yüz yirmi sekiz. beş yüz yirmi sekizi yirmi beşe bölüyorum. Buradan x küçük eşit yirmi bir virgül nokta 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 bir sayı çıkıyor. Buradan yedi puan alan en fazla kaç olabilir? Kaç öğrenci olabilir? yirmi bir küsurattan bir düşük doğal sayı yirmi bir olduğuna göre yirmi bir olabilir, yirmi olabilir, on dokuz olabilir gibi böyle daha aşağı gider. Peki biz yirmi bir tane yedi puan alan öğrenci yazabiliyor muyuz? Bunu ben ayrıca bir çizelgeye döktüm. Uzun sürüyor. Normalde böyle bir soru sorulmaz. Çünkü yirmi biri de benim ispatlamam lazım. Ve bu çok uzun sürer. Ben onunla ilgili bir çizelge yaptım. Şimdi onu gösteriyorum. Evet, böyle bir çizelge yaptım. Bu çizelgede yirmi bir öğrenci iki galibiyet on beraberlik alabiliyorlar. Geri kalan e, kaç öğrencimiz var? on iki öğrenci. Kimisi otuz bir galibiyet, kimisi otuz iki galibiyet alarak bu denklem oluşabiliyor. Bu oluşmayabilirdi. Öyle olsaydı yirmiyi denememiz gerekirdi. O yüzden bu soru çok da mantıklı bir soru değil diye değerlendiriyorum. Ben buraya F şıkkı ilave edeyim. yirmi bir diyeyim. Cevap yirmi bir diyorum. Yani e, TÜBİTAK'ın cevabında bu. En fazla on beş öğrenci olabilir diyordu. on beşten daha fazla olabileceğini ispatlamış olduk. yirmi bir öğrenci yedi puan alabiliyor.
Videoyu beğendiyseniz beğenmeyi, eğer farklı bir cevabınız veya yorumunuz varsa yorumlarda belirtmeyi ve kanala abone olmayı unutmayın.